Herkese merhabalar. Bugünlerde çok sık karşılaştığım sorulardan biri ya da herkesin öyle olduğunu düşündüğü bir şey. Martı TAG artık serbest mi? Sorunun cevabını en baştan vereyim arkadaşlar. Martı TAG serbest değil. Ortada bir mahkeme kararı var ve bu mahkeme kararı üzerinden taraflar kendilerince bir şeyler söylüyorlar. Burada da Martı TAG'ın kurucusu ve aynı zamanda sahibi olan Oğuz Öktem beyefendi artık Martı TAG'ın serbest olduğunu söylüyor. Aslında bu kendi baktığı taraftan doğru. Çünkü mahkemenin verdiği karar, mahkeme şöyle bir karar almış. Aslında olay şu arkadaşlar. Mahkeme, taksiciler İstanbul Bölge Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunuyorlar. Martı TAG'ın yasaklatılması ile ilgili bir mahkeme süreci yaşanıyor. Bu mahkeme sürecinde ama böyle çok da adil olmayan, artık dönemin klasikleşmiş adalet problemleriyle paralel sorunlardan kaynaklı bir yasaklama kararı aldırılıyor Martı TAG hakkında, bu uygulama hakkında. Daha sonrasında Martı TAG ise bir başvuruda bulunuyor bunun haksız olduğunu ve kaldırılmasıyla alakalı. En son mahkeme kararında mahkeme Martı TAG'ın yasaklanmasının adil olmadığını, çünkü araştırmanın yeterli yapılmadığını, eşit davranılmadığını, haliyle hukuki sürecin doğru yürümediğini, bu yüzden de şu aşamada yasaklanmanın doğru ya da adil bir karar olmadığını söylüyor. Bu da ne anlama geliyor? Şu an kimse Martı TAG uygulanmasının internetten download edilmesine ya da bilgisayarınızda kullanılması ile ilgili size herhangi bir hukuki kısıtlamada bulunamaz. Ama bu şu demek değil. Ya bu işi gerçekten martı tag yapmayı, direksiyona geçip ya bu işten para kazanmayı düşünen insanlar içinse durum hala aynı şekilde devam ediyor. Neden aynı şekilde devam ediyor? Çünkü hala Türkiye'de ticari olarak insan taşımanın yetkisi bir tek İçişleri Bakanlığı'nın verdiği taksicilerde ve D8 taşıma belgesi olan turizm şirketlerinde. Bunlar yurt dışından ya da yurt içindeki turizm hareketleri için insanları taşımakla yetkili. Taksiciler de binek araç ile kısıtlı sayıda insanı aynı şekilde ticari olarak taşımakla görevliler. Bunu değiştirebilecek herhangi bir karar şu anda çıkmadı. Bu yüzden artı tak şey demek, serbest demek doğru değil. Bu işi direksiyona geçip iş olarak yapmak isteyenler. Çünkü bunun belli sonuçları da var. Nedir bu sonuçlar? Bir polisle karşılaştığınızda ya da bir aramaya denk geldiğinizde korsan taksi muamelesi göreceksiniz. Çünkü TAG hala bir korsan taksi uygulaması gibi görünüyor. Ayrıca bunu şurada da böyle bir şey belirtmiş olayım. Ben bunun bir taksi olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki adı paylaşımlı yolculuksa bu biraz daha farklı bir şey olmalı bu konuda. Taksi demekten ziyade. Tamam taksi demeyelim ama hala illegal bir durumda. Bu yüzden aracınıza hala bağlama yapılabilir. Bu 2 ay 3 ay olduğu söyleniyor, tam bilmiyorum.
Bu olmazsa bunun dışında zaten çok sağlam 60 bin lira ve 60 bin liranın üzerinde bir ceza kesildiğini biliyorum. Tag yapan sürücüye ve araçta bulunan kişilere de ayrıyeten 6.000 TL'nin üzerinde bir ceza uygulaması yapılıyor ve hala da yapılacak. Bunu bilerek herkes bir yapsın. Umarım bir gün gerçekten bu sistemde legalleşir. İnsanlar da bunu yapmaya başlar, rahat rahat yapmaya başlar. Çünkü gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. Bu sadece tag yapan insanlar değil, ülkedeki herkes için. Bugün Türkiye'de ya ben ek iş yapmaya ihtiyaç duymuyorum diyen tuzu kuru insan sayısı çok azdır. Ağzında gümüş kaşıkla doğmuş belli bir zümre dışında bunu diyebilecek kimse de yok. Bu yüzden insanlar elinde ekonomik değer olarak kullanabilecekleri her türlü değeri bir şekilde ekonomik olarak kullanmak istiyorlar. Ve dünyada zaten tüm olarak bu hale gidiyor. Bakın dijitalleşmeyle, online'a gelmesiyle birlikte insanlar yıllardır çektikleri ya da ürettikleri her şeyi kendileri internet üzerinden satabiliyorlardı. Burada da yine aynı şekilde bir eviniz var. Airbnb yapıp para kazanabiliyorsunuz. Bir aracınız var, kapınızda durduğu halde size sürekli bir masraf çıkarıyor. Türkiye şartlarında düşünün, sürekli vergi, sürekli bir yere gitmenin yakıt bedeli, aracın bakım masrafları derken bu sizin için bir ekonomik külfete dönüşüyor. Bir araba sahibi olmak lükse dönüşüyor o zaman. Ya siz bu arabayı çalıştırmak zorundasınız ki dünyanın bütün patronları da ellerindeki tüm ekonomik değer addeden yatlarından tutunuz da özel jetlerine kadar her şeylerini satarak, kiralayarak para kazanıyorlar. Bunu normal vatandaş da yapabilmeli. <clears throat> Bunu sonuna kadar destekliyorum. Vergisini vererek herkes yapabilmeli ama bugünden görünen böyle bir şey yok. Bunu sadece açıklığa kavuşturmak istedim. Yapmak isteyen insanlar ve kullanan herkes bilgi edinmiş olsun. Bu arada nerede olduğumu merak edenler varsa, soracak olurlarsa Antalya'dayız. Antalya'da turluyoruz. Bundan sonraki tüm videolarda böyle Antalya içerisinden, Antalya'nın farklı bölgelerinden gelecek. Günün farklı saatlerinde gelecek, farklı konularla ilgili gelecek. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.